Bir önceki bölümde
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koltuğun aksesuarını bir kere deneyeceğim.
rüyamda olan şeyler
Ve bütün
gerçekte de oldu.
Poco görürsem öldüremem. Video çekmeyi düşündüğüm ama videoyu çekmediğim bir tane şey var.
Üstüne üstlük üzerine bir rüyadaki olan şey de oldu. Daha fazla bekletmeden sizi yolluyorum.
Vergi dediğim saçma sapan vergi de değil ha.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Yani başlıkta söylediğim gibi öyle oldu. Ve üstüne üstlük bir çıkardım. Hikayesini anlatayım. Oyunun bana bir karakter borcu vardı. Çünkü şu on binlik şeyi açmak için çok uğraştım. Ve on bin beş yüz yaptım bir ile. Şuradaki kutudan çıktı. Koltuğun aksesuarı da bakın size göstereyim. Hmm. Koltuğu bulursam. Böyle bütün karakterlerimi on yedi rütbe yaptığım da rüyaydı. Colt, Colt. Heh, burada. Bak. Aksesuar. E bu arada Dynamike'ın şeyi geldi. Aksesuarı ikinci. Bir bu bir de hızlı patlatabiliyorum bir süreliğine. İşte ben bir ile bir oynayayım. <laughs> Ve o çok iyi. Vagon çılgınlığı mı alt maden? Vagon çılgınlığı gibi değil değil mi alt maden? <laughs> Arkadaşlar şu an keşke çık. İnternet çok kötü. Ama ya. Arkadaşlar bir tamam şimdi. İnternet sorununu halletmeye çalıştım. Aa, hala var. Aa. Oh. Of. Arkadaşlar gerçekten bir durdurdum. Neyse arkadaşlar. Oh, arkadaş, arkadaşlar devam ediyor. Baba kuvan demek. Arkadaşlar bir dakika. Aa. Arkadaşlar bir yapamadım. Anam. Berabere. Rosa ama yakında olmaz ki. Bütün karakterlerin zaten en az bir kostümü olacak yakında. Gel buraya.
Hmm, şu Rosa'yı bir öldürür müsün? Bla. Arkadaşlar odaklandım. La! Onu öldür. Kaç kaç kaç. Ah. Hayır ya. Ölme. Ya şu. Kal kaç. No. Kaç kaç kaç. Wow. Arkadaşlar bir çıkardığımı biliyorsunuz. Bu da on bin bin beş yüz kupa oldum. Ona abone oldum ve onun için onu günlerdir planlıyordum on abonelik videoyu. O yüzden yani şey oldu. Hmm. Yani <laughs> takım. Arkadaşlar o videoyu da bugün çektiğimi düşünüyorsunuz ama bugün çekmedim. Çünkü aynı harita. Aynı harita mı? Galiba aynı harita. No ya, aynı harita değilmiş. Aynı harita sandım ama benzer haritalar. Sprout geldi. En gıcık olduğum karakterlerden bir, bir tanesi de bir. <laughs> Beautiful. Ya. Pam. No. Burada kasan bir arkadaşımız var. No. No.
Abi ona doğru gelme ya. Sprout'a doğru gelme ama. Sprout'a doğru gelmek bir hataydı. Tamam, onu ben yok ederim. iki, bir. O yok oldu. bir. Arkadaşlar kalkanla bunları yok edebiliyorsunuz. Cin yavaşla. Ha, ikisi de yavaşladı. Bak, basamadım. What, takımlar mı? Keşke onu öldürmeseydim ya diyor. Nasıl takımlar?
So many specimens to discover.
Sıkaba sıkaba sıkaba. <laughs> Pem. Arkadaşlar görevlere bakıyorum. Tamam. Güzel bölgede maç kazan varmış. Kazanırım. on maç mı?
Let's see what's buzzing.
on maça yirmi beş veriyorsa ya, haksızlıktır. Çünkü ya hayır.
Be cool.
Yine öldü. Ne? Onlarda da mı Sprout var? Ho! Abi gıcık mısınız ya? Öl. Ölmüyor ya. Öldür öldür öldür. on iki on bir gel. Yok. No, Nani'yi öldürün ya. Ya oradan geçmesi gerekiyordu ya. Oyun çok gıcık. Ya lütfen. Kazanmam gerek. Nani ölsün be. Nani nasıl ölmüyor ya? Bu Nani nasıl hayatta hala? Onu anlamıyorum. Ya. Abi ya.
Ama sinirlenirsen ağır tepki yapıyorsan sana
Ya tamam. Baba sesin geldi bu arada.
Ya. Yeni hayalliğini yıkmayın ya.
So many specimens to discover.
Ya bunu hatırlayınca hemen gidiyor. Bir aralar kendi kendime söylediğim bir şey vardı. Birinin neden üzüldü. Bunu kendi kafamda uydurmuştum. Ne kaybettiği için ama ben de... Hadi ya gidin. Tamam. Sıkı sıkı. mister P mi? Frank
So many specimens to discover.
Teknani bilde var. Onlar da şeyler. Ya. Şunu bir öldü. Ben öldürdüm. mister P var. Ya.
What a fascinating biosphere.
Patla. Ya. Ultisini kullandı. Ya neden ya? Şimdi orayı yok etmekte sıra. Tamam. <laughs> Burada. Ha. Ölecek ya. Olamaz. No. Kıpırdayın abicim. Nane mister P'yi öldür. Ya. Şu pusanlara hiç şey yapamıyor. Hep saklanıyorlar ama ya.
Let's see what's buzzing.
Ya ölsün bir tane şu. Şu Tara'yı öldürün ya. Hı. Ölme.
Biosphere.
Ya neden ölüyorsunuz ki? Ya Frank de neden ölmüyor?
So many specimens to discover.
Yani oyunda yani bana hep A F K'lar denk geliyor arkadaşlar.
Be cool.
A F K'lar denk gelince de hem öldürdüm hem de aldım. Geliyor bu. Tamam. Güçlendiriciyi koy.
Can you be more annoying?
No.
The hive never forgets.
Hmm.
So many specimens to discover.
Ben uçuyorum. Bye.
Can you be more annoying? The hive never forgets. So many specimens to discover.
Tamam. Sonra istersen yenile.
Can you be more annoying?
Çekil, onu öldür. Ya çekil bir şunu ye yeniler misin lütfen? Nasıl olacak ya? Yenile şunu. Hadi. Yenilemek yerine. Yok hemen ben. Ben ona vurmuş gibi göründüm. Hmm.
Believe in yourself. What a fascinating biosphere.
Arkadaşlar ya dükkanda bunlar var ama param yetmiyor bunlara. Yani oyunda her YouTuber'da Süper I D'ye falan bağlanmıyor. yirmi yedi e, o yeni karakter çıkarmış. Ay, bu, buna değil. Launcher'sına bakacaktım. Yine aynı karakterler. Frankie. <gasps> Ben en az on yedi on yaptım desek daha mantıklı. Çünkü on yedi değil şu an.
Let's see what's buzzing.
Neyse B var. Ay B dedim. Nani var? Gale hadi. Ya. Gale ne yapıyorsun ya?
So many specimens to discover.
Hadi. Hadi ya. Tek ikimiz mi varız? Ya tek ikimiz mi varız gerçekten? Ağım çaldı bir de. Ya. Şu an Ulan. Öleceğim. Ya yine ölmedi ya.
Believe in yourself.
Kaç yirmi mi? Ama ya siz de ya. <laughs> Bir tik ölsün. Tik öldürün be.
The hive.
yirmi iki yirmi iki ölmeyin sakın.
Tamam,
Gel buraya. Ölecek. Öl. Heh, tamam. dört yüz.
Explore.
Arkadaşlar on yedi rütbe yapmaya çalıştım bu. Bu oyunda.
Let's go explore.
Alo.
Diyor bir şeyler yapmaya çalıştım. Arkadaşlar bay bay diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Eskiden
on iki olmuş. Başka bir şey çıkardım mı? Bay bay diyor. Başka bir şey demiyor. Bir son olarak da
Hı? Ha, şey, mobizen
size buradaki bir tane bug'ı göstereceğim.
Ne istiyor?
Bir sonraki bölümde Sprout'la oynuyor.
Sekiz
Oynamaya çalışacak. Çıkartacak mı yoksa çıkartmayacak mı? Ama videoda diyeme. Ve Sprout'un bug'ı. Bunu bir sürü insan bilmez. Ama bak. Heh. Ama şuraya koydum. Şimdi çığlar nereye gitti? Sprout, Sprout de gitmedi arkadaşlar. Bak çığlar yok oldu. İzi bile yok ama canımı azaltayım. Tamam. Şimdi canımı azaltıp koyarsam canım dolmadı bakın. Lala.
Böyle ki yok. Arkadaşlar bay bay diyorum. Başka bir şey demiyorum.